Evet, karavanımız artık yuva olmaya başladı. Bakar mısınız dekorlar gelince? Ne kadar da güzelleşti.
Evet. Artık keyif yapma zamanı geldi.
Evet, Ercan Usta, bunu en çok sen hak ettin.
Yok, hep birlikte hak ettik hayatım. Birlikte başardık.
Bakın, bizim gönlümüzün efendisi Çapır. Burada çok şirin bir beyefendi var. Ve tabii ki de plaklarımız. Duygularını alabilir miyim? Şu an bu kadar güzel toparlanmış bir karavanın içinde oturmak nasıl bir duygu?
Çok keyifli, çok mutluyum çünkü seninle olmak ayrı bir mutluluk ve birlikte bunu paylaşıyor olmak. Daha güzel günler paylaşacağız, daha güzel şeyler, anılar biriktireceğiz. O yüzden çok heyecanlıyım. Yollar bizi bekler artık, maceralar bizi bekler.
Haydi bakalım.
Gönlümüze göre oldu. Her şey güzel oldu.
Çok şükür gerçekten.
Uğraştırdı ama gönlümüze göre oldu.
Evet.
İçime sindi benim. Tabii yolda olacak şeyler de tabii bize bir takım sinyaller verecek, değiştirmemiz gereken şeyler olacak. O ayrı konu ama tecrübe ettikçe tecrübeler daha değerli bizim için. Ama güzel oldu. Bence yorgunluğumuza değdi. Çok değdi hem de. Vallahi mutluyum ben. Çok mutluyum. Hani bir işi daha başarmış olmanın ve keyfimize göre yapmış olmanın keyfi şeyini yaşıyorum şu an, mutluluğunu yaşıyorum.
Evet sevgilim. O zaman ne diyoruz?
Güzel günlere, huzurlu günlere birlikte, hep birlikte inşallah mutlu günlere.
Amin.
Bizim için bir vesile olsun.
Evet.
Bizim için bir araç değil sadece. Çok mutluyuz.
Aynen. İnşallah bu karavanda çok güzel anılar biriktireceğiz. Çok da güzel seyahatler yapacağız. Hep birlikte, hep beraber.
Ben eminim. Ben eminim bebeğim.
İnşallah sevgilim.
Senin her şey güzel.
Teşekkür ederim seninle de. Görüşürüz o zaman. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bay bay.
He'll grow to be an angry young man someday. Take a look at you and me. Are we too blind to see? Do we simply turn our heads?